Arkadaşlar, bugün sizlere günümüzde her alanda karşımıza çıkan bilişim teknolojileri kavramı ile ilgili konuşmak istiyorum. Önce sizlerle bilişim teknolojileri ile ilgili kavramlara bir göz atalım isterim. Sonrasında da bilişim teknolojilerini kullanırken dikkat etmemiz gereken doğru ve güvenli kullanımı, etik, dijital yurttaşlık, güvenlik, sosyal medya, siber zorbalık, telif hakları gibi konulara da değineceğiz. Bir konu ya da iş konusunda öğrenilen ya da öğretilen her şeye ve veya insan aklının erebileceği olgu, gerçek ve ilkelerin bütününe bilgi denir. Duygu, düşünce ya da bilgilerin ses, yazı ya da sembollerle paylaşılmasına iletişim denir. Araç kullanarak ya da kullanılmadan yapılabilecek bir bilgi alışverişidir. Bu bağlamda bilişim, bilginin bilgi ve iletişim teknolojilerini kullanarak üretilmesi, saklanması, iletilmesi ve ihtiyaca uygun olarak biçimlendirilmesi ile ilgilenilen bir çalışma alanıdır. İnsanın hayatını kolaylaştırmak amacıyla geliştirildiği araç gereçlerle bunlara ilişkin bilgilerin tümüne teknoloji denir. Bilginin toplanması, işlenmesi, saklanması ve iletilmesini sağlayan her türlü teknolojiye bilgi ve iletişim teknolojileri ya da kısaca B I T denir. B I T eğitim, sağlık, iletişim, bilgi işlem, sanayi, bankacılık, finans, hizmet sektörü gibi alanlar başta olmak üzere hayatımızın her noktasında karşılaştığımız doğru ve güvenli kullanımı hakkında bilgi sahibi olmamız gereken bir unsurdur. İsterseniz şimdi de yukarıda bahsettiğimiz diğer konulara detaylı bir göz atalım.